Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın Her Mahalleye Bir Kültür Evi projesi kapsamında başlayan Seydo Atilla Kültür Evi'nin inşaatında çalışmalar sona geldi.
Bununla bu aynı renk mi?
Şu çizgiler var ya, şu renk.
He, he, onlar mı? Bir tane yapalım mı?
Bir ön deneyi, bir önü bir deneyi.
Tamam. Bir tane bir deneyelim, görelim, size resmini atayım. Şöyle leğen başkanım bu alan için. O Mehmet Aktar buraya bir banka
Tek buraya millet burada otururlar. Sandalye indirir.
bank mı atalım? Banka mı koyalım?
Öbür türlü hoş olmaz yani. Bunların şeylerin hepsini kaldırın ha bu naylonları.
O en sonunda. Temizlenirken kaldırılacak başkanım.
Evet.
En sonunda temizliğimizi yapıyoruz ya açmadan önce.
Devam eden çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Menderes Atilla, Başkan Yardımcısı Mehmet Altun'dan bilgi aldı.
Yemekhane.
Kapılar niye oldu?
Bu kapı gelmiş yanlış gelmiş. Bunu yarım kaldı. Burası mescit.
Yeter bunlar. Bu şeyler var buradan.
Evet, takılacak başkanım. Mutfak ve buradan yemek servisi yeri başkanım.
Başkan Atilla incelemelerinin ardından yaptığı açıklamada kültür evlerinin artık yerel kültürün bir parçası haline geldiğini söyledi.
Bitme aşamasında gördüğünüz gibi şu an elektrik tesisatları monte ediliyor. Kültür evleri, taziye evleri gerçekten bizim artık kültürümüzün bir parçası, olmazsa olmazımız. Onun için gelenek ve göreneklerimiz için gerekli olan bir şey. İşte bunu da çok amaçlı yapmış bulunduk. Mahalle sakinlerinin hizmetlerine sunacağız. Taziyelerini, mevlidlerini, toplantılarını burada yapacaklar. İlçemize bir de Seydo Atilla Mahallesi sakinlerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah yakında açılışını yaparız. Şimdi bir inşaatı kontrole geldik. İnşaat hızlı bir şekilde devam ediyor. Yakında bitecek Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Ceylanpınar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Aile Destek Merkezi'nin kursiyerleri yıl sonu sergisinde çalışmalarını sergilediler.
Ceylanpınar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Aile Destek Merkezi kursiyerleri yıl sonu sergisinde çalışmalarını sergiledi. Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran tarafından Gençlik Parkı'nda açılışı yapılan sergide el sanatları ve ahşap boyama, makine nakışları, mumdan heykeller, dikiş nakış çalışmalarından oluşan birçok eser yer aldı. Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran emeği geçenleri kutladı.
Bulunmaktayız. Kermesi gezdik. Gerçekten de el emeği göz nuru derler. Bir de burada bir sürpriz, farklı bir boyutla karşılaştık. Bizim belediye ve yine Aile Destek Merkezi'nin koordineli yürüttükleri bir mum projesi adı altındaki eserlerini gördük. Bu da farklı bir bizi sevindiren yanı oldu. Hepsinin eline sağlık.
Aile Destek Merkezi Müdüresi Fatma Kengerli de bir yıllık bir çalışmanın neticesinde ortaya çıkan eserleri sergilediklerini belirtti.
Ceylanpınar Aile Destek Merkezi olarak belediyemizin de katkılarıyla mum yapımı kursumuzdan şu an elimizde örneklerimiz. Çok güzel bir çalışma yaptık. Kursiyerlerimiz ve hocalarımız eşliğinde ve Nurullah abimizin desteğiyle. Gerçekten çok güzel ürünler elde ettik ve yıl sonu emeğimizin işte hocalarımızın ve kursiyerlerimizin el emeği, göz nuru sergimizin bugün açılışını yaptık. 3 gün sürecek olan sergimize tüm halkımız da davetlidir.
Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın her mahalleye bir kültür evi projesi kapsamında başlayan Seydo Atilla Kültür Evi'nin inşaatında sona geliniyor.
Devam eden çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Menderes Atilla, Başkan Yardımcısı Mehmet Altun'dan bilgi aldı. Başkan Atilla incelemelerin ardından yaptığı açıklamada kültür evlerinin artık yerel kültürün bir parçası haline geldiğini söyledi.
Evet, bunu da başlamış olduk. Odur bitme aşamasında gördüğünüz gibi şu an elektrik tesisatları monte ediliyor.
Kültür evleri, taziye evleri gerçekten bizim artık kültürümüzün bir parçası, olmazsa olmazımız. Onun için gelenek ve göreneklerimiz için gerekli olan bir şey. İşte bunu da çok amaçlı yapmış bulunduk. Mahalle sakinlerinin hizmetlerine sunacağız. Taziyelerine, mevlidlerini, toplantılarını burada yapacaklar. İlçemize bir de Seydo Atilla Mahallesi sakinlerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah yakında açılışını yaparız. Şimdi bir inşaatı kontrole geldik. İnşaat hızlı bir şekilde devam ediyor. Yakında bitecek Allah'ın izniyle.
Şanlıurfa'da faaliyet gösteren anaokullarınca bahar şenliği düzenlendi.
Ceylanpınar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Aile Destek Merkezi kursiyerleri yıl sonu sergisinde çalışmalarını sergiledi.
Hadi bismillah diyelim, hayırlı olsun.
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran tarafından Gençlik Parkı'nda açılışı yapılan sergide el sanatları ve ahşap boyama, makine nakışları, mumdan heykeller, dikiş nakış çalışmalarından oluşan birçok eser yer aldı. Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran, sergiyi gezdik, gerçekten de el emeği göz nuru eserler. Ayrıca sergide belediyemiz ile Aile Destek Merkezimizin koordineli yürüttükleri Mumdan Heykeller projesi de yer alıyor. Emeği geçenlerin ellerine sağlık dedi.
Katılmış bulunmaktayız. Kermesi gezdik. Gerçekten de el emeği göz nuru derler. Bir de burada bir sürpriz, farklı bir boyutla karşılaştık. Bizim belediye ve yine Aile Destek Merkezi'nin koordineli yürüttükleri bir mum projesi adı altındaki eserlerini gördük. Bu da farklı bir bizi sevindiren yanı oldu. Hepsinin eline sağlık. Daha başarılı günlerde temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Aile Destek Merkezi Müdüresi Fatma Kengerli de bir yıllık bir çalışmanın neticesinde ortaya çıkan eserleri sergilediklerini belirtti.
Destek Merkezi olarak belediyemizin de katkılarıyla mum yapımı kursumuzdan şu an elimizde örneklerimiz. Çok güzel bir çalışma yaptık. Kursiyerlerimiz ve hocalarımız eşliğinde ve Nurullah abimizin desteğiyle. Gerçekten çok güzel ürünler elde ettik ve yıl sonu emeğimizin işte hocalarımızın ve kursiyerlerimizin el emeği, göz nuru sergimizin bugün açılışını yaptık. 3 gün sürecek olan sergimize tüm halkımız da davetlidir. Teşekkür ederiz.
Siverek Belediyesi